Üniversite ve gençliğimiz. Üniversite, Batı kültüründeki eğitim kurumlarının en üst seviyedeki temsilcisi olarak ilim ve kültür alanında önemli çalışmaların merkezi olarak kabul edilen bir kurumdur. İslam dünyasında eğitimin en üst kurumu medreselerdir. Dolayısıyla Batı'daki üniversiteye karşılık İslam dünyasında medresenin ilmi bir merkez olarak medeniyetimizde önemli işler başardığını biliyoruz. Fakat ne yazık ki İslam dünyasında ve özellikle Türkiye'de genç nesiller medresenin ilmi ve kurumsal yapısını ve özelliklerini tam olarak bilememektedirler. Batı'da üniversitenin, üniversitenin birçok batılı ülkede ciddi bir kurum olduğunu ve ilmi çalışmaları gayretle yürüttüğüne hem bilgi olarak hem de bizzat içinde çalışarak görme imkanını bulduk. Batı'daki üniversitelerin bütçe, kütüphane, laboratuvar ve kaynak temini konusunda birçok imkanı, imkanı araştırmacılara en iyi şekilde sağladığını biliyoruz. Öncelikle Türkiye ve birçok İslam toplumunda eğitim kurumlarının eski medeniyet döneminin gayret ve parlaklığını sürdüremediğini belirtmek durumundayız. Ama bu durum onların geçmişte değerli çalışmalar yaptığı gerçeğini değiştirmez. Bugün gençlerimizin büyük bölümünün ilmi çalışmalara ve buna yönelik kitap, araştırma ve proje gibi konulara fazlasıyla ilgi göstermediğini bu ilmi alanda çalışan biri olarak üzülerek belirtmek durumundayım. Bu durumda sadece öğrencilerin değil, öğretim üyelerinin ve eğitim yöneticilerinin etkili ve eğitimi cazip bir hale getiremeyişte rolleri olduğunu söyleyebiliriz. Ama asıl mesele, asıl mesele Batı kaynaklı bir kurum olarak üniversite toplumsal değerlerin güçlendirilmesini değil, değerlerden uzak kalma noktasında işlerlik göstermektedir. Bu durum bin sekiz yüzlerin sığ ve taklitçi ruhunun sosyal alanda hala devam etmekte oluşundan kaynaklanıyor. Üniversiteler Türkiye'de eğitim ve araştırma konusunda kaliteli bir seviyede olamamasına rağmen çok yoğun bir üniversiteleşme çabasına gidilmiş ve bu durum birçok üniversitede yeterli te- tecrübeye sahip hoca bakımından eksik ilmi ve eğitim faaliyetine yol açmıştır. Üniversiteler uzun zamandan beri teorik ve uygulamalı araştırmalar bakımından yetersiz durumda iken üniversitelere normalin üzerinde öğrenci alınması üniversitelerin yüksek lise durumuna düşmesine yol açmıştır.
Bu duruma üniversite öğrencisini bir gelir kapısı olarak gören şehirlerdeki ticaret kesiminin de katkısı vardır. Üniversitelerde bilgi ve ödevlerin kalitesinin düşüklüğü ile öğretim üyelerindeki çalışma arzusu da olumsuz etkilenmektedir. Öğrencilerin topluma hakim eğlence ve günübirlik yaşama felsefesinin sonucu kafe, kantin ve çeşitli eğlence merkezlerine yönelmesi ilmi ve kültürel çalışmalardan büyük ölçüde uzaklaşmalarına yol açmaktadır. Üniversite, Türkiye'de mesleğe hazırlayan, bilgiyi ilmi ve pratik seviyeye getiren bir eğitim organı olması gerekirken, gençlerin yeni bir hayat dönemi olarak serbest yaşama ve karşı cinsle ilişkiler kurmayı ön plana alarak bir anlamda topluma meydan okuma yeri gibi görüldüğünü hayretle gözlemleyebiliyoruz. Üniversitelerde yapılan şenlikler sıradan bir eğlenceden çok öteye, toplumsal değerleri hiçe sayan ve sosyal normlara taban tabana zıt tutum ve görüntülere sahip olmaktadır. Her ne kadar öğrencilerin hepsi böyle bir tutum içine girmiyorsa da sesi en fazla çıkan ve görsel olarak birçok yerde kendilerini gösteren öğrenciler bu tür eğlence ve arkadaşlık ilişkilerini sulandıran kesimler olmaktadır. Bir diğer konu ise bazı öğrencilerin karşı cinsle ilişkilerini ahlak dışı ve cinsel noktaya taşıyacak kadar sorumsuz ve çevresindeki kişileri hiçe sayan, duyarsız ve e, anormal tutumlar içinde olmasıdır. Bu durum geçenlerde bir televizyon programında bir akademisyenin üniversiteler neredeyse fuhuş evleri gibi maksadını aşan bir cümle ile olayı kamuoyunun gündemine getirmesine sebep olmuştu. Bunun üzerine medya ve bazı çevrelerde hocaya karşı linç girişimi başlatıldı ve onun vermiş olduğu mesaja dikkat edilmedi. Sadece kullandığı kelimeye odaklanıldı. Çünkü bazılarının rolü bu tür fırsatları yakalayarak bazı değerleri yıpratmaktı. Hocayı tanıyan biri olarak ahlak dışı olaylardan rahatsız olan biri bir kişilik olarak cümlesini bütün öğrencileri kapsayan bir ifadeyle dillendirmiş olduğunu düşünüyorum. Üniversiteler bir düzenlemeye ihtiyaç duyuyor mu? Bu soruya kesinlikle evet cevabını vermek zorundayız. Aslında bu soru tüm eğitim sistemi için geçerlidir. Bu konu yaklaşık kırk elli yıldır ilim adamı ve eğitimcilerin gündeminde olan bir alandır ve hepsi eğitimin gidişatından dolayı rahatsızlığını belirtmektedirler. Üniversitenin toplumun bilgi ve ahlak sistemine uyum sağlayıcı bir yapıya ulaşması gerekiyor. Özellikle sosyal bilgi toplumsal değerler ile biçimlenmek zorunda.
Üniversite her türlü kültüre açık ve fakat toplumun değerlerine, tarihine ve kültürüne bağlı insanların yetişmesi gereken bir yer olması gerekiyor. Aslında bu özellik ilkokuldan üniversiteye kadar olan süreçte gerçekleşmesi gereken eğitim ve kültür bakış açısı olmalıdır. Üniversitelerdeki bu belirsizlik ve eksen kayması aslında ilköğretim, lise, bilgi ve eğitim felsefesindeki yetersizliğin bir sonucudur. Eğitim, insanı eğitmeyi unutup sadece bilgiye odaklanarak asıl fonksiyonunu kaybetmek üzeredir. Halbuki değerler olmadıktan sonra bilginin önemi kalmamaktadır. Bir diğer konu, e, ahlaki değerlerin gençlerin kimlik ve kişiliğine yansıması e, konusundaki kültürel başıboşluk ve yetersizliktir. Ahlak ve kültürü eksik bir eğitimin insanları yanlış, hata ve sömürücü etki ve güçlerin etkisinden uzaklaştırması mümkün değildir. Gençliğin mevcut durumunu hata ve eksikliklerini görmeden yüceltici söz ve tutumlarla fayda değil zarar vereceklerini önemli makamlardaki kişiler bilmek zorundadırlar. Konu köklü araştırma ve projelerle çözüm beklemektedir.